Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden sizin de gördüğünüz gibi, kamerayı da göremedim ama 22 Temmuz 2025, evet, Koç burçlarına, kanalıma abone olan Koç burcu arkadaşlarıma niyet ettim. Yorum yapan, beğeni atan arkadaşlarıma, Koç burcu arkadaşlarıma niyet ettim. Kapattım arkadaşlar. Hani abone olmadan da dinleyenler var. Onlar da bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirler. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de çok iyiyim. Şimdi size arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bir fincan bakımınızdan sonra şöyle kartları seçeyim. Aklınızdaki kişiyle alakalı bir şey yapacağım. Açılım yapacağım şöyle. Görebiliyor musunuz bilmiyorum şu anda. Bakacağım kameraya. Evet, onları bıraktık. Bir tane de kehanet destesinden mesaj kartı seçeceğim arkadaşlar. Evet, onu da seçtik. Şimdi kameraya bakacağım. Görüp göremediğini kameranın şu anda bilemiyorum arkadaşlar. Kamera çünkü benim önümde duruyor. Evet. Sadece görünmeyen ne? Kehanet desteniz. Şöyle dursun. Açtım bu arada. Onu fincan bakımınızdan sonra yapacağım arkadaşlar. Evet Koç burcu arkadaşlarım. Şöyle bir enerjimizi gönderelim fincanımızın içine. Oo, çok. Bakın. Dışarıda işleriniz var, temiz. Su gibi de akıyor. Görüyorsanız eğer. Ben şu anda kamerayı göremiyorum arkadaşlar. Şöyle çok az bir süreniz kalmış. Yani işleri yoluna koymak için. Dışarıda da işleriniz var. Bu tarafta da çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle hem de güzel bakın. Bildiğiniz atnalı çıkmış. Uğurlu bir şekilde zaten fincanınızın içine bakınca siz de anlayacaksınız. Ne kadar aydınlık çıktığını göreceksiniz. Bu araları siliyorum arkadaşlar ben. Akmasın diye. Evet, şöyle bir bakalım artık. Bitiyor artık. Böyle o hani kafana taktığın tüm her şey yerini böyle daha olumlu, daha umut verici durumlar olacak. Artık bundan sonra enerjini sana faydası olan sonuç alacağın durumlarla şey yapacaksın. Yerini değiştireceksin. Onlarla ilgileneceksin. Evet. Burada bildiğiniz arkadaşlar güneş doğmuş. Üstelik bu güneş hani altında da bir akan bir ırmak var. Öyle bir görüntü var. Onun üzerine ışığını yönlendirmiş. Hem güneş hem de akan su, her ikisi de bereketi de mutluluğu da simgeler. Zaten hani uzun zamandır bir şey var ama ne olduğunu böyle tam çözemiyorum dediğin hislerin var. İşte o Onlar hepsi çok yakında açığa çıkacak. Evet. Burada iki tane harf görüyorum arkadaşlar. E ve A harfli olan biriyle, bu harfler bulunan biriyle ilgili kafandaki sis perdesi kalkacak. Bu kişi sana böyle çok yakınmış gibi görünse de esasında seni kıskanan ve enerjini sömüren biri. Evet, burada öyle bir anahtar şekli var ki bu bir kapının açılışını gösteriyor. Yeni bir iş olabilir, yeni bir şehir, hatta yeni bir ülke anlamına bile gelebilir arkadaşlar. Senin için bu anahtar içsel bir aydınlanma gibi de görünüyor. Evet, hayatın sana sunduğu fırsatları bu sefer kaçırmayacaksın. Çünkü gözlerini açtın artık, onu söyleyeyim. Burada dipte de bildiğiniz arkadaşlar, yani güneş çıkmış, yeni bir oluşum da çıkmış. Ben bunu rahatlıkla görebiliyorum. Siz de görüyor musunuz bilmiyorum. Burada bir de görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir hani gelin de çıkmış. O yeni bir oluşumu da gösterir. Ya da bir hani yeni bir düzen kurulacağının işaretini de verir. 3 de vakti var. Üstünde de 3 vakti çıkmış. Yalnız buna hani karışan, isminde B harfi olan, burnunu sokan birileri de var. Ama borusu ötecek mi? Tabir olarak kullanıyorum. Ötemeyecek açıkçası. Her şeye bir çeki düzen vereceğinizi burada görüyorum ben Koç burcu arkadaşlarım. Evet, şimdi şöyle bir tabağımızı çevirelim arkadaşlar. Evet, bu birbirine bağlı iki şey de olabilir. Çok hızlı gelişti sizin de gördüğünüz gibi. Nihayetinde yerine gelecek. Evet. Şöyle özellikle isminde M, K, A harfleri olan biriyle bağlantılı olan kişiyle böyle güçlü etkileşimler yaşayacaksın, onu söyleyeyim. Özel hayatında artık karmaşa bitiyor. Böyle uzun süredir seni yoran bir ilişkin varsa ya bu ilişki biter ya da tamamen dönüşür. Yani yoluna girer. Yeni bir ilişki ihtimali de çok güçlü ama bu kişinin seni bulması için senin de sosyal alanını genişletmen gerekiyor yani. Öyle olmazsa olmaz, siz de biliyorsunuz. Evet, burada iki tane kuş var arkadaşlar. Kumrular gibi çıkmışlar. Bu da bu yaz aylarında, özellikle bu yaz aylarında tatlı bir flörtü de ima ediyor. Stresten mümkün oldukça uzak durmaya gayret göster. Kendini dinle, korkma. Çünkü bu sefer hayat sana çalışıyor yani. Hayat sana çalışıyor. Ve sen ne istersen onu çağırıyorsun. Artık çağırdığın şeye de dikkat et Koç burcu arkadaşım. Bir kişi var, farkında mısın? Böyle Yani senin özel hayatında değil de hep böyle seni etkiliyor. Devamlı böyle ayrılık konuları açıyor, konuşuyor. Artık bu kişiyi hiç samimi bulmuyorsun. Çünkü söylediğini yapan bir insan da değil. Devamlı kötü enerjisini sana boşaltıyor, onu söyleyebilirim. Evet. K ve A harfinden güzel haberler de alacaksın. Çok güzel şeyler olacak. Bir iki gün içerisinde hani mecburi giderlerden dolayı çokça para çıkışın olmuş olabilir. Merak etme. Fazlasıyla geri dönecek. E ve L harfi olan biriyle de yan yana çıkmışsın. Bu kişiyle birlikte bir işbirliği yapacaksınız. Eğer girişirseniz bu işe karınca bereketi gibi berekete sahip olacağını da söyleyebilirim. Sizin bu işbirliğinizi dışarıdan gözlemleyen, bakın burada arkadaşlar bildiğiniz şey çıkmış. Timsah figürü çıkmış. Timsahı da biliyorsunuz yani böyle hani ağlar gibi yapar ama aslında avını yemek için ağlıyor gibi görünür. Olduğundan farklı görünen, sizi çekemeyen bir, evet bir şeye de sevineceğinizi gördüm. Son anda damladı. Size gösteremedim ben ama evet, şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili istiyorsunuz arkadaşlar. Yorumlarda görüyorum. Evet, o kişiyle alakalı bir birbirine bağlayıp her zaman tarot kartlarını tek tek yorumluyordum. Hepsinin zaten bir sürü açılımları da vardı arkadaşlar. Öncelikle kehanet destenizi söyleyeyim arkadaşlar size. Çekim yasasının etkisindesiniz. İlahi mutluluğu deneyimleyin. Işıltınızı o sıcak enerjiye bağlayın diye bir mesaj geldi arkadaşlar. Evet. Görebiliyor musunuz? Umarım görüyorsunuzdur. Evet, görüyorsunuz. Kameraya eğildim. Aklındaki kişiyi şöyle yorumlayabilirim. Dengesiz, sorumluluk almak istemeyen ve hatta kaçan biri olarak da görüyorum. Çünkü bakın arkadaşlar, asılan adam kule, yalnız bir muhakemede yapıyor. Arkasından çıkan kart da olayların seyrini değiştirecek bir kart. Çünkü aşıklar kartı çıktı. Seni de bazen zorda bıraktığını söyleyebilirim. Kafanı da karıştırıyor. Sevgisi var. Bakın gördünüz mü? Görebiliyor musunuz şu anda? Umarım görüyorsunuz. Aşıklar kartı çıktı. Sevgisi var. Farkındasın ama neden böyle olduğuna dair işin içinden de çıkamıyorsun çoğu zaman. Bu kişi evet, bakın arkadaşlar, kule çıktı. Geçmişte yaşadığı ilişkisinde ya da böyle yaşantısında büyük sorunlar, problemler yaşamış, büyük sıkıntılar, zorluklar çekmiş ve kendine de bir söz vermiş bu yaşadığı şeylerle bağlantılı olarak.
Bir daha aynısı olmayacak, aynı şeyleri yaşamayacağım diye bir söz vermiş. Ama bu tabii verdiği sözü sizinle tanıştıktan sonra ilk günden itibaren sözlerini tutamamış olarak da görünüyor. Çünkü burada arkadaşlar bildiğiniz farklı. Değişmek zorunda, değişime ayak uydurmak zorunda kalmış. Çünkü sana çok bağlanmış, alışmış. Tekrar birini sevmek, ona bağlanmak zor gelirken senden o kadar çok etkilenmiş ki anlatamam. Bu konuda açıkçası kafası gidip gidip geliyor. Bir gerçekten içinden geldiği gibi davranıyor. Bir noktada da korkuları onu yönetiyor. Senin yapman gereken şeyler var burada. Ne yapman gerekiyor? Senin onu böyle herkesin aynı olmadığına ikna etmen gerekiyor. Hani bu yaşadığı, daha önceki yaşadığı travmayı atlatmasına yardımcı olman gerekiyor. Gerisi zaten güzel gelecek. Çok güzel gelecek. Çıkıyor yani, o kuleden de çıkıyor. Mahkemeyi de yapıyor kafasında. Bunalımdan da çıkıyor gördüğünüz gibi kartlar sırasıyla. Sonucu güzel olacak Koç burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.